Arkadaşlar. Mine bu bölümde reality show olarak Gizli Görev programına katılıyor. Bu programda efsane şeyler olacak çünkü ailesini çıldırtmaya çalışacak. Bakalım ailesi ne kadar dayanabilecek? Ayrıca ailesi her çıldırdığında Mine birazcık daha para kazanacak. Bu bölüme en az 120 bin beğeni atarsanız aynı program Genze için de çekilebilir. O yüzden sizden şu anda büyük bir like oranı bekliyoruz. Ayrıca kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. O zaman hemen videoya geçiyoruz. 3, 2, 1, geç!
Harika. Yine misafirler gelmeden tüm iş bana kaldı.
Merhaba Mine, çok şanslısın, seçildin.
Merhaba, kimsiniz ve neye seçildim?
Bizler Gizli Görev programının sunucularıyız.
Beni mi çekiyorsunuz?
Elbette, eğer teklifimizi kabul edersen 50 bin kazanabilirsin.
50 bin, öyle mi? Nereden buldunuz ki beni?
Uzun zamandır seni izliyorduk.
Ne? Bu biraz korkutucu.
<laughs> Şaka şaka. Komşuna teklif ettik ama kabul etmedi. Bize seni önerdi. Hem ailen de evde yokmuş. Bence bu işi seninle çok iyi yaparız.
Soy ağacına kadar tüm bilgilerimi vermiş sevgili komşumuz.
Kabul edip şuraya imzalaman yeterli.
Neyi imzalıyorum? Ne yapacağız ki?
Çok basit. Ailenin bu programdan hiç haberi olmayacak. Şimdi izinle biz eve gizli kameralar yerleştiriyoruz.
Daha izin vermemiştim ki ama.
Biz kamerada gözükmeyeceğiz. Sana gizli odadan görevlerini vereceğiz. Yani ailen programı fark etmeyecek. Günlük hayattaymışsın gibi düşün.
Ne yapacağım peki yani? Nasıl görevler?
İşte eğlence tam olarak o noktada başlıyor. Aileni ne kadar çıldırtırsan ödülün de o kadar artacak.
Kulağa biraz sıkıntılı geliyor. Benim ailemi hiç tanımıyorsunuz.
Aslında komşunuz sinirli, kavgacı ve bir o kadar da eğlenceli bir aileniz olduğunu bana söyledi.
Komşumuzun söylemediği tek bir şey kaldı mı?
Sen kabul ediyor musun onu söyle.
Üzgünüm, ailem çok katı.
Sonunda zaten şaka olduğunu açıklayacağız. Ailen de şaka olduğunu öğrenince zaten sinirleri yatışacaktır. Hem eğlenip hem de para kazanmış olacaksın. İyi yanından düşün.
Yani...
Büyük ödül.
Tamam tamam, deneyeceğim ama zor şeyler yaptırmayacaksınız.
Yo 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 yo. En fazla annenin üstüne kahve falan dökersin.
Ne?
Sen bunları kafana takma. Hadi bakalım.
Ne oluyor ya?
Kamerada iyi çıkmalısın. Her an çekim başlayabilir. Şu kulaklığı da taktık mı? Biz sana stüdyodan görevleri bildireceğiz. Beklemede kal.
Ne yaptım ya? Neye bulaştım ben böyle? Annem beni öldürecek. Ay. Kız Mine, ne yaptın? Bitirdin mi temizliği? Evet anne, bitirmek üzereyim. Çok az kaldı. İyi, ben şunları bir mutfağa yerleştireyim. Yarım saate Hürdane ile Muzaffer gelmiş olur. Harika.
Akrabalar mı? Arayıp da bulamayacağımız bir ortam desene. Mine, sesimizi duyuyor musun?
Maalesef evet.
Tamam, şimdi annene gidiyorsun ve Hürdane yenge gelmesin diyorsun.
Bir dakika. Belki de bu içimdekileri dışarı dökmek için bir fırsattır. Anne. Ay.
Söyle kız. Hürdane yengeler gelmesin. Aa, bak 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 sen. Oldu canım, başka isteğin?
Seni de şu anda istemiyorum. Onlar gelmesin, sen onlara git diyeceksin. Hadi bunu tamamlarsan ilk kademeye geçiyorsun ve 500 TL kazanmış olacaksın.
Seni de şu anda istemiyorum. Onlar gelmesin, sen onlara git.
Bak bak nasıl çevirdi lafı. Korkma Mine, korkma. Neyse tamam, artık kabul edelim bunu.
Bak sen bak, sana mı soracağım ben ne yapacağımı? Beğenmiyorsan çıkarsın gidersin. Tamam, tamam anne, bir şey demedim.
Ne demek bir şey demedim? Dedim tabii canım, burası benim de evim diyeceksin.
Bari bir yavaş başlasaydık.
Hadi hadi yapabilirsin. Çok kızmaz.
Ne demek bir şey demedim canım. Burası benim de evim anne. Gelmesinler. Bana bak. Senin o dilin çok uzamış. Koparım o dilini ona göre. Şimdi gidiyorum bak, misafirlerin yanında da böyle saçma sapan şeyler yapma. Kırarım o bacaklarını. Oh, ucuz atlattım şimdilik.
Asıl eğlence şimdi başlıyor.
Ya hani düşük dozla başlayacaktık?
Bu düşük doz.
Aynen, kesin öyledir. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kız Mine. Hadi bize bir kahve yapıver.
Peki Hürdane yenge.
Hayır, kahveyi Hürdane yengen yapacak.
Ne? Nasıl? Ne oluyor kız? Kime dedin onu? Hiç. Kimseye demedim bir şey canım. Kime diyeceğim?
Eğer bir dakika içerisinde Hürdane yengeni kahve yapmaya ikna edemezsen elenirsin.
Hürdane yengecim, kahveyi sen yapar mısın? Aa, o ne demek canım? Koskoca kadına kahve mi yaptıracaksın? Anneciğim yani Hürdane yengemin eli çok lezzetli. Makine yapıyor canım, nereden sallıyorsun? Hürdane yengecim, senin gibi yetenekli, ev hanımlarının kraliçesi ve hayatımda gördüğüm en mükemmel insan olduğun için başka hiç böyle birini tanımadım. Rica etsem kahveyi bize sen yapar mısın?
Öyleyim tabii. Şu iki vasıfsızdan daha becerikli olduğum kesin.
Aa, bak sen bak.
Şımarttın beni. Hadi yapayım bari.
Başardın ve böylelikle bu etabı bitirerek ekstra 2000 TL kazandın.
Yes. Kız bana bak, ne çeviriyorsun sen? Ne? Anne hiçbir şey. Ne o zaman kadına zorla kahve yaptırttın?
Anlarsa elenirsin.
Of anne, her şeyi ben yapıyorum. Birazcık da o yapsın. Hem sen de çok sevmiyorsun yani. Bizden çaldığı altınların intikamına say. Hiç bu açıdan da düşünmemiştik. İyi yapmışsın kız, sana aferin. Bir hatlar vardı, hadi hayırlısı.
Kahveler geldi. Alın bakalım. Al bakalım.
Eline sağlık Hürdane yenge.
Al Muzaffer'cim.
Ver canım, çok vasıflısın ya. Sıfır köpük sıfır.
Hiç beğenmedim, bu ne böyle de?
Buraya hiç katılmamalıydım. Hürdane yenge.
Bu kahve pek de iyi olmamış.
Pardon.
Hayır hayır hayır. Açık ve net hiç beğenmediğini söyleyeceksin. Ve artı 2500 TL ile toplamda 5000 TL'lik ödüle ulaşmış olacaksın.
Hiç beğenmedim bunu, hiç.
Kendin yapsaydın o zaman kız Mine.
Zaten yaparım. Çok daha güzelini yaparım, emin ol.
Yalnız Aysel'cim siz buna hiç terbiye falan öğretememişsiniz.
Tamam tamam, ortamı yumuşat, şimdi özür dile.
<laughs> Şaka yaptım canım. <laughs> Olur mu öyle? Bak her şey çok güzel.
Ama yine de ben size bir çay yapayım de ve kalk git.
Ama isterseniz ben size hemen bir çay da demleyeyim. Hem kurabiyeyle çok iyi gider.
Daha kahvelerimiz bitmemişti ama madem hizmet etmek istiyor içsin. <laughs> Bunda da bir haller var ama.
Cidden ne bu böyle tribe girmiş? Kavga mı ettiniz sabah? Ay sabahtan beri saçma sapan davranıyor. En sonunda paralıyı vereceğim, olan olacak. Ya yeter. Lütfen artık bitirelim şu yarışı. Yoksa üçü birleşip beni mahvedecek.
Çok iyi gidiyorsun çok. Zaten şaka olduğunu söyleyince hepsinin siniri geçecek, merak etme.
Eminim öyledir.
Asıl görevlere başlayalım o zaman. Çaydanlık şakasına ne dersin?
Çaydanlık şakası mı?
Evet. Ödülü 10.000 TL'ye çıkarıyoruz. İşte şimdi işler karışıyor.
Çaylarınız da geldi. Kız Mine hadi getir şöyle. Kim istiyor?
Koy bakalım.
Buyur Hürdane gel. Ay, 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 kadın
O neydi kız?
Bakın bakın şakaydı şaka. Gülün diye.
Ben güldüreceğim şimdi seni. Ne yapıyorsun, haşlandım sandım.
Cozuttu bu iyice, cozuttu.
<laughs> 10.000 TL senindir. Ve şimdi ne yapıyorsun? 30 saniye boyunca kesintisiz gülebilirsen 15.000 TL'ye ulaşmış olacaksın. Hadi.
Ne bu ay kız? Aa, aa, bak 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 bak. Ne gülüyorsun kız? Kız ne gülüyorsun? Kız sen bir şey mi içtin, bana bak doğruyu söyle. Delirmiş bu, delirmiş, baksana şuna.
Devam devam. Ayrıca bu konsept Genze içinde gelsin istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Bu videoya şu anda en az 120.000 beğeni atıyorsunuz. Eğer beğeni hedefine ulaşırsak gizli görev Genze'de de olacak.
Bana bak. Bana bak, artık terlik geliyor.
Son 5 saniyen. Haydi Mine, yapabilirsin.
Terlik geliyor dedim seni var ya. <laughs> Tamam tamam anne, tamam, sustum sustum.
Delirmiş bu, delirmiş. Okutun üfletin şunu, baksanıza zıvanadan çıkmış.
<laughs> Özür dilerim.
Asıl özür şimdi dilemen gerekebilir, kapıya bak. Merhaba, hangi eşyaları alacaktık? Hiç çaktırmıyorsun. Evde en az 5 tane eşya satman gerektiğini söylüyorsun. Eğer bu eşyaları satmaya ikna edersen bu görevi de geçecek ve tam 25.000 TL barajına ulaşacaksın.
Eyvah! Şimdi gerçekten bittim.
Kız kim geldi? Anneciğim arkadaşıma borcum vardı da evdeki bazı eşyaları sattım. Ne? Aa!
Ana rezalet diz boyu. Bütün akrabalara söyleyeceğim.
Hangilerini götürelim?
Şuradaki antika vazoyu götürebilirsiniz. Aa, dokunmayın. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Paralarım size. Evet evet, o altınları da götürün. Anneciğim çok fazla borcum var.
İşte yakışıklı. Oradan bana da bir altın ayır.
O sandığı da alabilirsiniz. Ah, ver şunu.
Hanımefendi durun lütfen, biz de işimizi yapıyoruz.
Versene lan. Ver. Tamam o zaman en iyisi annemin üzerindeki şalı alın. Şalımı mı?
Kızın içinden manyak bir şey çıktı. Bu kadarını ben bile beklemezdim. Şalı da alabilir miyim?
Ah, daha neler artık, bırak. Ne yapıyorsunuz? İyi, benim acil ortadan kaybolmam lazım. Bekleyin burada yoksa polisi ararım. Kız Mine!
Ne oluyor ya burada, işten geldim. Ne bağırıyorsunuz? Kim bunlar?
Nakliyeciler gelmiş. Mine tüm evi satmış evi. Bütün eşyalarınızı götürüyorlar.
Ya ne diyorsunuz? Mine!
Eyvah, bu sefer gerçekten yandım ya. Ya bitirelim bakın, tamam mı? Bakın babam da geldi zaten.
Son bir şaka yapacaksın ve ödülün tamamı senin olacak. Hazır mısın?
Hayır değilim tabii ki.
Çok basit. Sadece evi terk ettiğini söyleyeceksin. Ve eğer bu şakayı en az 30 saniye boyunca devam ettirebilirsen büyük ödül senin olacak.
Eyvah. Neyse, her şey şakadan ibaret. Her şey şakadan ibaret. Kız Mine, aç şu kapıyı bakayım. Çabuk. Ben gidiyorum. Ne?
Ne?
Bütün gün beni zorbaladınız ve hakaret ettiniz anne.
Baba baba ne diyorsun lan sen?
Ben artık bunlara daha fazla katlanamam. Kendime yeni bir hayat kurup gidiyorum.
Ne oluyor ya yine bu evde?
Nereye gidiyor bu? Nereye? Gidiyorum. Kız bana bak. Hele bir adımını at, bir daha içeri girebiliyor musun? Üzgünüm anne. Kendinize iyi bakın. Adım attığın an evlatlıktan reddederim seni. Anne. Anne. Üzgünüm anneciğim ama her şey şakaydı. Aa, ne şakası be?
Ve gizli görev programında büyük ödülü kazandınız.
Ne programı kız bu?
Ne oluyor ya burada?
Aa, sabahtan beri bizde oyun mu oynuyorlarmış? Ay kız ünlü mü olduk şimdi? Nasıl çıktım acaba? Kamera nerede?
İlahi, sabahtan beri bize oyun mu oynuyordun?
Öyle de denebilir ama Mine'ye kızmayın. Onu yarışmaya katılması için biz ikna ettik. Ayrıca sizi her kızdırdığında aldığı ödül biraz daha artıyordu. O kadar iyi bir performans sergiledi ki şu anda 50.000 TL kazandınız. Tebrik ederim. Ve unutmayın, sizler için eğlenceli bir anı olarak akıllarınızda hep kalacak.
Üzgünüm anneciğim, yani bu kadar abartmak istemezdim ama hem birazcık eğlendik hem de yarışmayı kazandık.
Kız Mine, bize de payımızı verirsin artık.
Delirtti beni, delirtti bütün gün. Hele o nakliye var ya. <laughs> Tövbe tövbe, nereden geldi böyle şeyler aklınıza?
Allah'ım ya Rabbim, ne değişik değişik işler. Her evde olmadığımda ayrı bir olay.
Efsane bir yarışma oldu sayın seyirciler. Ve eğer gizli görev programını Genze için de çekmemizi istiyorsanız ne yapmalısınız?
Tabii ki bu videoya olabildiğince beğeni atıp kanala abone oluyorsunuz. Eğer bu videoya en az 120 bin beğeni Gelirse aynı konsepti Genze'ye de uygulayacağız. O zaman şimdilik kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.